Ben Doçent Doktor Elif Ünver Korğalı, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Bu hafta itibariyle Dünya Sağlık Örgütü 2005 yılından itibaren Nisan'ın son haftasını Dünya Aşı Haftası olarak kutluyor. Biz de Avrupa bölgesi olarak Türkiye'de bu haftanın farkındalığını arttırmak, insanların aşı duyarlılığını arttırmak için çalışıyoruz. Aşılar çeşitli hastalık yapıcı patojenlerin çeşitli işlemlerden geçirildikten sonra bazı parçalarının ya da tamamının insan vücuduna çeşitli yollarla verilmesi sonrası bir immün yanıt oluşturulması esasına dayanan bir koruyucu sağlık yöntemi aslında. Tüm dünyada hem erişkin yaş için hem de özellikle çocuk yaş ölümlerini azaltan en önemli uygulamalardan bir tanesi. Dolayısıyla tüm çocuklarımıza doğumdan itibaren belirli bir aşı takvimi dahilinde çeşitli aşılar uygulanıyor. Bu aşılar ülkeden ülkeye değişebiliyor. Bizim ülkemizde şu an rutin uygulanan çocukluk çağı aşı takviminde 13 çeşit hastalığa karşı çocuklarımızı koruyabiliyoruz. Bunlar arasında verem hastalığı, menenjit hastalığı, kulak iltihapları, pnömoniler, kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, hepatit A ve B hastalığı gibi, su çiçeği gibi çok çeşitli bulaşıcı hastalıklar var. Bu hastalıklar hem ölümcül olabilecek hastalıklar, ölümcül olmasalar dahi çok ciddi ömür boyu kalacak sakatlıklar, işte sağırlıklar, körlükler gibi ciddi sıkıntılar yaşatabilecek hastalıklar. Dolayısıyla aşılar yoluyla çocuklarımızı hem ölümlerden hem de bu ömür boyu sürebilecek sıkıntılı durumlardan kurtarma şansımız var. O nedenle Dünya Sağlık Örgütü de tüm dünyada aşılara karşı duyarlılığı arttırmak adına bu haftayı kutlamak istiyor. Biz de buna dahil oluyoruz ülke olarak. Bu yılki teması Dünya Sağlık Örgütü'nün Dünya Aşı Haftası için eksik aşıların tamamlanması teması. Çünkü son yıllarda özellikle hem ülkemizde hem de tüm dünyada aşı redleri ya da aşı tereddütleri çok fazla yaşanıyor. Aşı reddi kavramı dediğimiz zaman kişilerin tamamen hiçbir aşıyı yaptırmak istememesinden bahsediyoruz. Ama aşı tereddütü dediğimizde de aşılara karşı biraz temkinli giden, işte bazı aşıları yaptıran, bazılarını yaptırmaktan çekinen kişileri ifade ediyoruz. Dolayısıyla özellikle aşı tereddütü olan kişilere karşı biz sağlık çalışanlarının da çok doğru bir bilgilendirme yapması ve bu insanları aşı yaptırma yönünde ikna etmesi mümkün olabilir. O nedenle tüm sağlık çalışanlarının aşı konusunda Çok bilgili olması, bu konuda içerik olarak kendilerini geliştirmeleri ve hasta ve hasta yakınlarına bu yönde doğru bilgi vermeleri gerekiyor. Çünkü çeşitli çalışmalara baktığımızda aşı karşıtlığı ya da aşı tereddütleriyle ilgili bilgilerin çoğunlukla sağlık çalışanlarından değil, işte sosyal medya platformlarından, medyadan edinildiğini öğreniyoruz. Bu nedenle bizlerin de bu konuda daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Şöyle anlatabilirim. Bizim ülkemizde bütün aşılar çocukluk çağında ücretsiz olarak uygulanıyor. Bu çok iyi bir hizmet ve şu an hala aşılama oranlarımız %90'ların üzerinde. Fakat bir 10 yıl öncesine baktığımızda işte yılda 10-15 aile aşı reddi kararı vermişken günümüzde son çalışmalar gösteriyor ki 10 binin üzerinde aile ülkemiz için çocuklarına aşı yaptırmak istemiyorlar. Bu oran giderek artıyor ve eğer bizim aşılama oranlarımız %90'ların altına inerse, ki bu hızla gidersek 5 yıl içinde ineceğini tahmin ediyoruz. O zaman bu bizim toplum sağlığımız için de ciddi bir sıkıntı oluşturacak. Çünkü aşı yaptırmak istemeyen ailelerin genel olarak yaklaşımı şu şekilde oluyor. Biz çocuklarımızı aşılatmıyoruz. Hiçbir çocuğu bizim sülalede kimse aşılatmadı ama bizim çocuklarımız hiç hasta olmuyorlar. Bu aslında aşının toplumsal bağışıklık özelliğinden kaynaklı bir şey. Çünkü sizin çocuğunuz kreşe gittiğinde ya da okula gittiğinde eğer orada 100 çocuk varsa ve bu 100 çocuğun 5 tanesi aşısızsa geri kalan etraftaki çocuklar aşılı olduğu için sizin çocuğunuz da hastalıklarla maruz kalmıyor, hastalıklarla karşılaşmıyor. Ama eğer bunu tersine çevirirsek, yani o 100 çocuğun sadece 5'i aşılı, 95'i aşısız olursa o zaman bizim için çok zor günler başlayacak. Çok ciddi hastalıklarla yeniden boğuşmak zorunda kalacağız. Bu nedenle aslında aileler bu toplumsal bağışıklığı da kullanarak bir taraftan aşıyı reddedebiliyorlar. Bunu da onlara çok iyi anlatmak gerekiyor. Yakın zamanda bir pandemi yaşadık. Pandemi aslında bunun en canlı örneğiydi. Herkes, o binlerce insan Covid-19'dan öldüğünde hani bunun bir koruyuculuğu yok mu, bir aşı yok mu, olalım ve bu hastalık bize bulaşmasın dediler. Dolayısıyla çocukluk çağı aşıları da bu şekilde yıllardır denenen, bilinen aşılar ve çocuklarımızı çok büyük ölümlerden ya da hastalıklardan koruduğunu biliyoruz. Tüm çalışmalar 5 yaş altı ölümlerin korunmasında aşıların en ekonomik, en kolay ve en güvenilir yol olduğunu söylüyor bize. Dolayısıyla biz de aşıların yaş dönemlerine uygun şekilde yapılmasını ve uygulanmasını öneriyoruz. Aileleri de bu konuda bilgilendirmek istiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü hala Tüm dünyada yılda 1,5-2 milyon, hatta 3 milyona yakın kişinin, bunlar çocuk ve erişkin olmak üzere, aşıyla önlenebilir hastalıklar nedeniyle hayatını kaybettiğini bildiriyor. Ve aşılar hem daha konforlu bir yaşam hem daha uzun ve sağlıklı bir yaşam için bizim vazgeçemeyeceğimiz koruyucu tedbirler. Bunun farkındalığını arttırmak adına da herkese çok aşılı, sağlıklı ve uzun bir ömür dileyerek konuşmamı bitiriyorum.